Durduruldu.
Yeni hal kanunuyla pazar yerlerine köklü değişiklikler geliyor. Düzenlemeyle kefeli teraziler tarihe karışıyor. Esnafa da tek tip kıyafet zorunluluğu getiriliyor. Satıcıların pazarlama yöntemlerine de kısıtlama yolda. Şimdi detaylar.
Ablalar hoş geldiniz abiler.
Elektronik tartı, güvenlik kamerası, hoparlör, çöp toplama alanları mecburi. Artık semt pazarları kabuk değiştiriyor.
Hal kanunu değişti ve yönetmelik de değişti ve bu yönetmelik pazarcıları yakından ilgilendiriyor. Artık her ilçe pazarcısına tek tip kıyafet belirleyecek. Bakalım pazarcılar bununla ilgili ne düşünüyor? Nasıl sizce?
Ya hanımefendi kıyafet nedir? Kıyafet nereden çıktı ya? Biz kıyafet esnafız yani. Kıyafet her gün değişik giyiyoruz. Nasıl olalım biz? Ha, asker biz kıyafet giyelim.
Vallahi eğer yakışan bir şeyse <laughs> herhalde giymek zorundayız.
Halka daha güzel bir hizmet verirler. Görünüm daha güzel olur.
Üniformaların üzerinde yaka kartları olacak ve pazarcıların isimleri yazacak. Efendim yaka kartları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi hocam o yaka kartları mesela bu resmi işine geçiyor. Gece zaten gecemiz gündüzümüz bir olmuş.
Pazarcıların giyim kuşamının yanı sıra pazarlama yöntemlerine ilişkinde bazı yükümlülükler getirilecek.
3 TL, 3 TL, 3 TL, 3 TL, 3 TL, 3 TL, bu kiraz 3 TL.
Artık pazarlarda sudan ucuz kayısı, abla gel bizim tezgaha gel gibi tanıtımlarda yapılmayacak. Bununla ilgili de pazarcı esnafı eğitimden geçirilecek.
Peki ben demeden ablam şu kirazı ister misin demez mi? Yasak mı o laflar?
Şu an maksat pazarcıları bitirmek.
Maksat bizi bitirmek.
Pazarlarda alışverişler müşterinin gözü önünde elektronik tartıyla yapılacak. Güvenlik kameralarıyla pazarlarda güvenlik sağlanacak.
Eski teraziler hem insanlar ne aldığını görüyorlar, o yüzden kullanıyoruz. Yani elektronik terazilerde yaşlı insanlar göremiyor.
Bu normal terazi yerine hassas terazi gelecek, elektronik. Nasıl sizce?
Bizim için de iyi. Çünkü orada onun içerisinde bir oyun olmaz.
Tüm bu yenilikleri uygulamaya başlayan pazarlar da var.
Biz bu çalışmayı şimdiden geçtik. Esnafımız bu belgesini tezgahın önüne koyacak, yaka kartını da takacak.
Ne aldınız efendim?
Birer kilo salatalık, domates, biber aldım.
Evet. Efendim ne olacak şimdi? Vatandaş yaptı alışverişini ve kontrol noktasına geldi.
Elindeki ürünleri tartıyoruz. Eksik geldiği anda esnafımız hakkında kabahatler kanununa göre işlem yapıyoruz.
Yerli malı, yerli yerli. Hormon, ilaç, zehir yok.